Makine sanayinde gerçekleştirdikleri kaliteli üretim ve geniş ürün yelpazesiyle müşteri memnuniyetini ilke edinmiş Yg Makina firmasına konuk oluyor ve firma sahibi Muzaffer Yıldız'dan yaptıkları işe dair bilgiler alıyoruz.
Uzun yıllara dayanan tecrübesiyle kaliteli ürün, müşteri memnuniyeti ve sürekli gelişim ilkelerini benimseyerek hidrolik ünite, ön germe krikosu, kriko çekirdeği ile farklı çeşitlerdeki pistonların imalatını yapmakta olan firmanın yetkilisi Muzaffer Yıldız anlatıyor.
Muzaffer Yıldız, 1965 Trabzon Çaykara doğumluyum. Sektöre 1990 tarihinde girdim. 2010-2011 yılında tamamen kendi üretimimiz olan imalathanemizi kurduk. 10 yıldır, yaklaşık 10 yıldır da hem yurt içi hem yurt dışı satışlarımız oluyor. Bu 30 yılın 20 yılı bir çalışma başka bir firma altında çalışarak geçirdim. Son 10 yıldır kendi imalatımıza geçiş yaptık. İyi bir sektör, inşaat sektörü.
Hidrolik ünite makinesi üretmekte olan firma aynı zamanda tesis kurulumu, vinç bakımı ve kurulumu, tesis genel bakımı, elektrik, mekanik bakımlarla ön germe yatak kurulumu ve tesis projelendirmesi yapmaktadır. Yurt içinde ve yurt dışında birçok şehir ve ülkeye makine satışı yaptıklarını belirten Sayın Muzaffer Yıldız sözlerine devam ediyor.
Başladığımız noktadan bugüne kadar ilk günlerde yurt içinde ağırlıklı olarak başlamıştık. Daha sonra büyüyerek, açılarak, geliştirerek, Ar-Ge çalışmalarını yürüterek genişlettik. Şimdi yurt dışına da Asya ülkeleri, Avrupa, Türkiye Cumhuriyetler her tarafa makine satışımız oluyor.
Hidrolik ünite makineleri ürettiklerini belirten Sayın Muzaffer Yıldız, hitap ettikleri sektörlerden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Makinelerimiz tanım olarak hidrolik ünite olarak geçer. Ağırlıklı olarak inşaat sektörü, yol, köprü gibi inşaat sektörlerinde, özellikle viyadüklerde, Yol inşaatlarında kullanılıyor. Köprü kirişi olarak üretimi sağlanıyor. Köprü kirişlerinin içinde bulunan halatları germe işine yarıyor bizim makinelerimiz. Aynı zamanda bunların şey olarak sarp malzemelerini de üretiyoruz. %100 tamamen yerli olarak üretiyoruz. Yani köprü kirişinin içinde donatı iskelet oluyor. Bunun içinde de gerekli olan bizim germesini yaptığımız halatlar bulunuyor. Bu halatlar da köprü kirişinin daha sağlıklı olmasını, gerilmesini ve esnek kalmasını sağlıyor. Çok tonajlara bağlı, belli tonajlar oluyor. Köprü kirişleri zaten belli belli ölçülerde, tonajlarda oluyor. Boyuna göre, boyutuna göre, tonajına göre değişiyor.
Sayın Muzaffer Yıldız, müşteri isteklerine göre üretim yaptıklarından bahsederek sözlerine devam ediyor.
Şimdi ürünlerimiz müşterinin isteğine göre, tonajına göre, istenilen projeye göre değişebiliyor. Tonaja göre makine de üretebiliyoruz. Belli tonajlarda mesela makinelerimiz küçük tonajdan 30 kilonewton'a kadar tonaj üretiyoruz. Müşterinin isteğine göre.
Sayın Muzaffer Yıldız, üretim sürecinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Süreç ağırlıklı olarak bir stokta yapıyoruz. Biz ön hazırlığını yapıyoruz. Genelde müşteri talepleri oluyor. Müşterinin taleplerine göre biz de dizaynı, düzenlemeyi yapıp müşteriye sunuyoruz. Özel siparişler olabiliyor. Standartımız zaten standart bazı sert malzemeleri oluyor. Onların dışında özel siparişler oluyor. Tonaja göre, isteğe göre, yapılan sisteme göre, ona göre ön hazırlığımızı siparişe göre tamamlıyoruz.
Yerli üretimin öneminden ve yurt dışında Türk mallarının tercih edildiğinden bahseden Sayın Muzaffer Yıldız sözlerini sürdürüyor.
Yabancılarla özel rekabet olarak şöyle söyleyeyim. Yani biz Türkiye'de pek rekabet edecek bir durum yok. Yani biz imalata geçmeden önce hep Avrupa'dan makineler Türkiye'ye geliyordu. Artık günümüzde kendi markamızı, kendi makinemizi ispat ettirdik. Yurt dışından artık ithalat yapmıyoruz. Bizim malzemelerimiz, makinelerimiz tercih ediliyor.
Yurt dışına makine üretimi yaptıklarına değinen Sayın Muzaffer Yıldız, müşterilerinin hem kalite olarak hem de fiyat olarak kendilerini tercih ettiklerinden bahsederek sözlerine devam ediyor.
Avrupa'dan birkaç Avrupa ülkesine de satışımız oldu. Kalite olarak sıkıntı yok. Gayet memnunlar. Fiyat olarak zaten çok iyi bir durumdayız Avrupa'ya kıyasla. Bayağı etkili oluyor.
Üretim yaptıkları ülkelerden bahseden Sayın Muzaffer Yıldız sözlerine devam ediyor.
Avrupa ülkeleriyle şu anda çalışmalarımız var. Asya'da çok satışlarımız oldu. Hala da devam ediyor. Türk Cumhuriyetlerinde özellikle çalışmalarımız var. Satışlarımız çok oldu. Devam ediyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Sayın Muzaffer Yıldız, ihracat yapımının hissettirdiği duygulardan bahsederek sözlerine devam ediyor.
Çok mutlu olduk. Yani ilk olarak Cezayir'e malzeme gönderdik. Malta'ya gönderdik. Bunlar bizi çok mutlu etti. Yani ilk ihracatımız sanırım Cezayir'de. Yani Fas'a da gönderdik. Ondan sonra zaten arkası geldi. Heyecanımız, hatta Ar-Ge çalışmalarımız daha fazla geliştirerek devam ediyor.
Ar-Ge çalışmalarından bahseden Sayın Muzaffer Yıldız sözlerini sürdürüyor.
Aynı sektörde Ar-Ge çalışmalarımız daha gelişmiş, daha teknolojik, daha güvenli olacak şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Ekibinden bahseden Sayın Muzaffer Yıldız sözlerine devam ediyor.
Ekibimiz hepsi profesyonel, hepsi iyi, herkes iyi, herkes dün gibi bugün de aynı şekilde geliştirerek devam ediyor. Ekibimiz çok iyi. Biz de çalışanlar, çalışmak isteyenler, herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Muzaffer Yıldız, gelecek hedeflerinden bahsederek sözlerini sonlandırıyor.
Yeni yerimize inşallah nasip olursa yeni bir iş yerimize gittikten sonra daha kapsamlı, daha geniş bir şekilde tüm dünyaya hitap etmeyi planlıyoruz. Avrupa ülkelerini istediğimiz derecede giremedik. Bazı ülkelere girmemize rağmen her tarafa giremedik. Hedefimiz tamamen bütün Avrupa'ya girebilmek. YG Makina'yı daha iyi bir duruma getireceğimize ekiple beraber güveniyoruz ve inanıyoruz. Yani daha büyük işler, daha büyük projelere imza atacağımıza inanıyorum.